Evet, herkese merhaba. Bugün Psikolog Gözüyle de Yaprak Dökümü dizisindeki Ferhunde'den bahsedeceğiz. Şimdi Ferhunde gerçekten dizinin en tartışmalı karakterlerinden birisi. Yani zeki, manipülatif, böyle açık sözlü, eleştirel ve hırslı bir karakter. Hepimiz öyle hatırlıyoruz. Hepimiz kötü bir karakter olarak hatırlıyoruz ama aslında Ferhunde kötü bir karakter mi? Biraz ona bir bakmamız lazım. Şimdi öncelikle Ferhunde dediğimiz zaman biz çocukluk travmalarından ve kişiliğine etkilerinden konuşacağız. Yani Ferhunde gerçekten çok sıkıntılı bir çocukluk yaşayan, çok yalnız bir çocukluk yaşayan, çocukluğunda da çok kötü şeylere maruz kalan bir karakter ve gerçekten güvensizlik nedir çok iyi öğrenmiş bir karakter. O nedenle yaptığı her şey aslında kendini koruma içgüdüsüyle yapılan şeyler. Yani hep bununla harekete geçiyor. Bütün hayatı, bütün ilişkileri bunun üzerine kurulu. Ve ilişkileri bağlanma stilleri de dediğim gibi hep bir bağlanma korkusu, güven korkusu, güç elde etmek, hani hakimiyet kurmak ki kırılmamak, üzülmemek gibi bir yerden çalışıyor. Ve bu nedenle de rekabetçi ve baskın bir karakterden bahsediyoruz biz. Çıkarcı bir yaklaşımı var ilişkilerde. Çünkü burada duygusal bağlardan çok güç dengesi ve kendini korumakla alakalı bir durumu var Ferhunde'nin. Ve burada şunu da unutmamak lazım. Şimdi Ferhunde özgürlüğüne düşkün bir kadın. Özgürlük anlayışı Ali Rıza Bey'inkine, yani Tekin ailesinin Yaprak Dökümü'ndeki karakterlerimizin özgürlük anlayışından çok farklı. Onlar biraz daha muhafazakar bir yapıda. Ferhunde daha bağımsız bir kadın imajı çizen bir kadın. Dolayısıyla burada toplumda kadınlardan beklenen rolün dışına da çıktığını görüyoruz. Yani Tekin ailesinin değerleriyle uymuyor. Onlar daha geleneksel, fedakar, daha uysal bir kalıba hizmet ediyorlar. Ferhunde daha böyle güçlü, bağımsız, kendi kararlarını veren bir kadın olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla hani maddi anlamda da bağlı kalmak istemeyen, kendi ayakları üstünde durmaya çalışan, hayatının kontrolünü elinde tutmaya çalışan bir kadın olarak da karşımıza çıkıyor. Tabii burada bencil ve çıkarcı olarak yorumlanıyor ya da bazen hatta tehlikeli olarak yorumlanıyor başta ama aslında kendi hayatını yönetmek isteyen bir karakter Ferhunde. Tabii bir de manipülasyon yeteneğinden bahsedeceğiz Ferhunde'nin. Dediğim gibi geçmişte yaşadıklarından dolayı o güç ve kontrol ihtiyacıyla geçmişte kendini çok çaresiz ve güçsüz hissettiği için hakikaten o güven duygusu isteğiyle birçok şeyi kontrol etmeye çalışıyor. Bu onun kendi kendine hayatta kalma stratejisi aslında. Yani kendi yöntemlerini geliştirerek hayatta kalmaya çalışıyor Ferhunde.
Bir de şunu unutmamamız gerekiyor. Ferhunde aslında bir aile sıcaklığı ararken dışlanan da bir karakter. Yani başından beri ona şüpheyle yaklaşılıyor, aile içinde kabul görmek yerine dışlanıyor, kendi doğrularını söylediği için aslında sürekli eleştiriliyor. Yani bir aidiyet hissi ararken de daha da dışlanan da bir karakter. Yani tabii ki öfkesi var, intikam duygusu var, çıkar arayışı var ama bir yandan da ilk aileye girişini bu şekilde de hatırlayabiliriz. Yani direkt olarak eleştirilen, istenmeyen bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Ferhunde gerçekten kötü müydü yoksa hayatta kalma stratejisi miydi diye düşündüğümüzde herkes tabii bunu farklı düşünüyor. Burada şunları unutmamamız gerekiyor. Ferhunde geçmişindeki o travmalarla, geçmişin izleriyle, güçlü olma zorunluluğuyla ve yalnızlıkla sürekli savaşan bir karakter. Dolayısıyla bazen incinmemek için incitmeye çalışıyor. Güçlü olmak için o duyguları bastırıyor ve sadece mantığıyla hareket etmeye çalışıyor. Ve hayatta kalmak için de manipülasyonu aslında etkili bir strateji olarak kullanmaya çalışıyor. Bu nedenle kötü bir karakter olarak algılanıyor. Bir sonraki psikolog gözüyle de görüşmek üzere. Bir sonrakinde mi bilmiyorum ama Ali Rıza Bey'i de konuşmak istiyorum ben. Yani o ailedeki yeri, otoriter baba figürü, muhafazakar baba figürü, biraz onları da konuşmak istiyorum. Sizin de Ferhunde ile ya da Ali Rıza Bey ile alakalı fikirleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.